2023-2024 eğitim ve öğretim yılı Bilim ve Sanat Merkezlerine öğrenci tanılama ve yerleştirme süreci, Bakanlığımızca www.meb.gov.tr adreslerinde yayımlanan Bilim ve Sanat Merkezleri Öğrenci Tanılama ve Yerleştirme Kılavuzu doğrultusunda başlatılmıştır. Yapılacak işlem basamakları ve tarihleri yayımlanan kılavuzda belirtilmiştir. Öğrenci tanılama işlemleri 2023-2024 eğitim öğretim yılında 1, 2 ve 3. sınıf düzeylerinde genel zihinsel, resim ve müzik yetenek alanlarında aday gösterilecek öğrenciler için gerçekleştirilecektir. Öğrenci seçimi 3 aşamada gerçekleştirilecektir. 1. Aday gösterme aşaması. 2. Ön değerlendirme aşaması. 3. Bireysel değerlendirme aşaması. 1. Aday gösterme aşaması. Aday gösterme aşamasında sürecin sağlıklı yürütülebilmesi için öncelikle tüm okullarda Okul Yönlendirme Komisyonu oluşturulacaktır. Okul Yönlendirme Komisyonu, Okul Müdürü Başkanlığında müdür yardımcıları, rehber öğretmen, psikolojik danışman olarak görev yapan öğretmenlerin tamamı, ilkokul 1, 2 ve 3. sınıf seviyelerinde okul müdürünün belirleyeceği en az birer sınıf öğretmeninden oluşturulacaktır. Komisyonda yer alma şartlarını sağlayan üyelerden herhangi birinin bulunmaması durumunda komisyon mevcut üyelerle oluşturulacaktır. Her bir ilkokulda 1, 2 ve 3. sınıf düzeylerinden her bir sınıf düzeyindeki toplam öğrenci sayısının en fazla %20'si aday gösterilebilecektir. Sınıf öğretmenleri sınıflarında genel zihinsel, resim ve müzik yetenek alanları için akranlarından ileri düzeyde farklılık olduğunu düşündükleri öğrencileri en fazla iki yetenek alanında önerebileceklerdir. İkinci yetenek alanından aday gösterilen öğrenciler %20'lik dilimi etkilemeyecektir. Önerilen her öğrenci için yetenek alanlarına göre 2023-2024 Bilim ve Sanat Merkezleri Öğrenci Tanılama ve Yerleştirme Kılavuzu'nda yer alan ek bir gözlem formunun çıktısını doldurarak okul yönlendirme komisyonlarına teslim edeceklerdir. Okul Yönlendirme Komisyonu, sınıf öğretmenleri tarafından önerilen öğrencilerin gözlem formlarını değerlendirerek aday gösterilecek öğrencileri belirleyeceklerdir. Aday gösterilmesine karar verilen öğrencilere ait gözlem formları ilgili öğretmenlere imza karşılığında tebliğ edilecektir.
Sınıf öğretmenleri komisyon tarafından tebliğ edilen gözlem formlarını MEBBİS, E-Okul Yönetim Bilgi Sistemi modülüne, İlkokul, Ortaokul, Kurum İşlemleri, Bilim ve Sanat Merkezi öğrencileri, Bilim ve Sanat Merkezlerine öğrenci seçimi gözlem formu işleyerek kaydedeceklerdir. Birinci aşama. İkinci aşama. Üçüncü aşama. Dördüncü aşama. Beşinci aşama. Altıncı aşama. Gözlem formu doldurulduktan sonra başvuruyu kaydet butonu ile öğrencinin kayıt işlemleri tamamlanacaktır. Öğrencinin yetenek alanı ile ilgili değişiklik yapılmak istendiği durumda temizle butonu ile öğrencinin başvurusu silinecek ve yeniden yetenek alanı seçimi ile birlikte gözlem formu doldurulabilecektir. 7. aşama. Raporlama butonundan gözlem formu doldurulan öğrencilerin listeleri görüntülenebilir. Okul yönlendirme komisyonları aday gösterilen öğrenci bilgilerinin TC kimlik numarası, okul numarası, ad, soyad, aday gösterilen yetenek alanı kontrol edilmesi ve varsa gerekli düzeltme işlemlerinin gözlem formlarının doldurulma süresi içinde sınıf öğretmenleri tarafından MEBBİS, E-Okul Yönetim Bilgi Sistemi Modülü, İlkokul, Ortaokul, Kurum İşlemleri, Bilim ve Sanat Merkezi öğrencileri, Bilim ve Sanat Merkezlerine öğrenci seçimi gözlem formu üzerinden yapılmasını sağlayacaktır. Okul yönlendirme komisyonları tarafından aday gösterilmesine karar verilerek gözlem formları doldurulan özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler, total görme, total işitme yetersizliğine ve otizm spektrum bozukluğuna ilişkin Engelli Sağlık Kurulu raporu, çocuklar için özel gereksinim raporu, ÇÖZGER ile mevcut durumlarını aday gösterme süresi içinde belgelendireceklerdir. Durumlarını belgeleyen öğrenci velilerinin sınıf öğretmenleri tarafından yönlendirilerek aday gösterme süresi içinde dilekçeleri ile İl Tanılama Sınav Komisyonu'na başvuru yapmaları gerekmektedir. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler %20'lik kontenjan içerisinde değerlendirilecektir. Ön değerlendirme ve bireysel değerlendirme aşamasına ilişkin genel uygulama esasları.
Aday gösterilen öğrencilerin uygulama giriş belgeleri, e-okul yönetim bilgi sistemi, ilkokul, ortaokul kurum işlemleri, sınav işlemleri modülünde yayımlanacaktır. Uygulama giriş belgelerinin yayımlandığını duyurma sorumluluğu okul müdürlüklerine, imza karşılığı teslim alma sorumluluğu ise öğrenci velilerine aittir. Belgelerin imza karşılığı velilere teslim edilmesi zorunludur. Ön değerlendirme ve bireysel değerlendirme uygulamalarında öğretmen ve öğrencilerin uygulamaya telsiz, radyo, cep telefonu gibi haberleşme araçları ile veribank, dizüstü bilgisayar, saat dışında fonksiyonu bulunan saat ve bunun gibi her türlü bilgisayar özelliği olan özel elektronik donanımlı aletler, hesap makinesi, fotoğraf makinesi, kamera ve bunun gibi cihazlarla gelmeleri yasaktır. Genel zihinsel, resim ve müzik yetenek alanı ön değerlendirme ve bireysel değerlendirme uygulamalarına ilişkin sonuçlar takvimde belirtilen tarihlerde www.meb.gov.tr adresinden yayımlanacaktır. 2. Ön değerlendirme aşaması. Bilim ve sanat merkezleri öğrenci tanılama ve yerleştirme sürecinde genel zihinsel, resim ve müzik yetenek alanlarından aday gösterilen öğrencilerin tamamı ön değerlendirme aşamasına katılacaklardır. Ön değerlendirme uygulamaları genel zihinsel, resim ve müzik yetenek alanı için İl Tanılama Sınav Komisyonları tarafından belirlenen uygulama merkezlerinde tablet bilgisayarlar üzerinden elektronik ortamda cumartesi ve pazar günleri yapılacaktır. Ön değerlendirme uygulamalarına girecek öğrencilerin randevuları takvimde belirtilen tarih aralıklarında yapılacaktır. Ancak ülke genelinde ön değerlendirme uygulamaları tamamlandıktan sonra sonuçlar kılavuzda belirtilen tarihte meb.gov.tr adresinden yayımlanacaktır. 3. Bireysel değerlendirme aşaması. Ön değerlendirme uygulamaları tamamlandıktan sonra bakanlık tarafından belirlenecek puanları geçen öğrenciler yetenek alanlarına göre bireysel değerlendirme uygulamalarına alınacaktır. Genel zihinsel yetenek alanındaki uygulamalar RAM'larda, resim ve müzik yetenek alanındaki uygulamalar ise Bilsem'lerde yapılacaktır. Resim ve müzik yetenek alanlarında uygulamaya alınacak öğrenciler, giriş belgelerinde belirtilen saatten 30 dakika önce, genel zihinsel yetenek alanında uygulamaya alınacak öğrenciler ise giriş belgelerinde yer alan saatte uygulama merkezlerinde hazır bulunacaklardır. Öğrenciler giriş belgelerindeki randevu saatinden en fazla 15 dakikaya kadar yaşanan gecikmelerde değerlendirmeye alınacak olup, bu sürenin aşılmasından sonra kurum müdürlükleri tarafından tutanak tutularak değerlendirmeye alınmayacaklardır.